Eğer isabet etmişsek, Leyle-i Kadir'inizi tebrik ediyorum. Rabbim gönüllerimizi bir beraber kılsın. Ne yazık ki tabi Gazze'de artık neredeyse 700 güne ulaşıyor. Kardeşlerimiz orada İsrail'in zulmü altında. Rabbim bu kardeşlerimizi zulümden inşallah Leyle-i Kadir'deki dualar hürmetine kurtarsın. Bizler şu anda elimizden gelen her türlü desteği, yardımı gönderiyoruz. Göndermeye sonuna kadar devam edeceğiz. Sizlerin duaları çok çok önemli. Fakat aramızdaki birlik, beraberlik çok çok önemli. Rabbimizin emri Estağfirullah, Bismillah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz toptan sımsıkı Allah'ın ipine, yani Kur'an'a sarılın, ayrılığa düşmeyin. Bütün mesele bu. Ayrılığa düşmeyeceğiz. Bir olacağız, beraber olacağız. Bu vesileyle Rabbim gücümüzü, kuvvetimizi daim kılsın diyorum. Gücümüzü, kuvvetimizi daim kılsın. Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştırdığı gibi inşallah bayrama da kavuştursun diyorum. Bayramı bayram gibi yapanlardan eylesin diyorum. Allah birliğimizi daim kılsın diyorum. Lillahi Teala Fatiha.